Hepinize merhaba. Bugün bir oyun oynuyoruz ve bu oyun gerçekten kötü bir oyun olduğunu düşünüyorum. Minecraft çakması bir oyun oynayacağız. Yıkım oynayalım abi. Yıkım ne? Yıkılıyor muyuz? Oğlum bu ne? Counter, Minecraft çakma <laughs> arası bir şeyler mi ya? Bakın arkadaşlar, bunu vurabiliyor muyum? Ben diyelim ki abim bunu vurmak istiyorum. Vuramıyorum. Bomba falan var mı? O silah yere atabiliyoruz. Güzel güzel. Lan alamıyorum. Lan hayır. Lan. Adama bir şeyler oldu az önce de neyse. <laughs> Dur gel. Ben buraya girerim aga. Güzel. Oğlum bizim takım adam yok mu? Tamam, bu adam bize. Özür dilerim. Neyse, ben bu oyun seri de yapmıyorum.